Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlere domates soslu makarna tarifiyle geldim. Bu sos gerçekten çok harika oluyor. O yüzden sizler için de bu şekilde yapmak istedim. Umarım sizin de hoşunuza gider. Hemen tarifimize geçelim. Burada bir adet makarnamız var. Şöyle yarısını yapacağım. Ben hepsini yapmayacağım. Makarnamın üzerine sıcak su ekliyorum. Şöyle tuzumu da atıyorum. Ve onu pişirmeye bırakacağım. Biz de bu sırada makarnamızın sosunu yapmaya başlayalım. İlk olarak burada bir adet domatesim var. Bunu rendeliyorum. Domatesimi rendeledim. Şimdi hemen bunları pişirmeye başlayalım. İlk olarak tencerenin içerisine şu şekilde sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra şöyle biber salçam var, onu ekliyorum. Daha sonra şöyle domatesimi rendelemiştim, onu ekliyorum. Bu arada makarnalarım da pişti. Onu da suyunu süzerken şu şekilde birazcık makarnanın suyundan ayırmıştım. Şimdi domateslerimin üzerine o suyu da ekliyorum. Bu da gerçekten çok güzel bir lezzet katıyor. Bu sosu bu şekilde birazcık şimdi pişmeye bırakacağım. Sosum yeteri kadar pişti. Şimdi içerisine şöyle bir kaşık kadar da ketçap ekliyorum. Şöyle biraz karabiber ekliyorum baharat olarak. Çok az kimyon. Birazcık da pul biber ekliyorum. Sosumun kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi artık sosumuz hazır. Üzerine makarnamı ekleyebilirim. Makarnamı şöyle sosumla birlikte güzelce bir karıştırdım. Şu an hala ocağımın da altı yanıyor arkadaşlar. Şimdi hazır. Artık altını kapatıyorum. Bu şekilde birazcık dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra birlikte servis yapalım. Evet, makarnamı sizler için şu şekilde servis ettim. Üzerine birazcık nane ekledim. Tadına da baktım bu arada, gerçekten çok muhteşem olmuş. Mutlaka denemelisiniz bu lezzeti. Şöyle yanına da bol yeşillikli bir salata yaptım. Salatamın içerisindeki lahana turşusunu da bu arada kendim yaptım. Onun da videosunu yine kanalımda bulabilirsiniz. Sizler için tarifim bu şekildeydi. Umarım beni buraya kadar izlemişsinizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.